Efendim herkese iyi günler. Bugün on bir Nisan iki bin yirmi üç Salı. Yerel gazete manşetleriyle beraber olacağız her zamanki gibi. Bugünkü ilk gazetemiz Gazete Boğaz. Manşeti Perinçek'ten yetkililere uyarı ve öneri. Heyelan uykusundan uyandı. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Jeoloji Bölümünden emekli olan jeoloji profesörü Doğan Perinçek, Çanakkale Erenköy arasında viyadükten önce asfaltta oluşan çatlaklar konusunda yetkililere çağrıda bulundu. Perinçek, heyelan uykusundan uyandı, asfalt yolda çatlaklar oluştu, çatlakları zift dökerek kapattık, makyaj çalışmadı, yolda yarılmalar devam ediyor. İzmir yolu Erenköy viyadüğü öncesinde Boğaz yönünde kaymaya başladı dedi. Evet, bu viyadük yapıldığından beri yani bir türlü yerine oturmadı. Sürekli bir heyelan halinde. Neler yapıldı, ne masraflar, ne masraflar ama bir türlü olmuyor. Çatlaklar gördüğünüz gibi e, asfaltla kapatılmış, yamanıyor. Yani bir şekilde yapıştırılmaya çalışıyor ama tabii ki olmuyor. E, hoca da söylüyor ya, burada diyor bir heyelan var, aşağı doğru bir kayma var diyor. Dikkat çekiyor ama biz ne yapıyoruz? Biz onu asfaltla yapıştırmaya çalışıyoruz. Hemen geçelim burası Çanakkale gazetesine. Manşet haberi: Ankara'da milletvekili seç listelerinde hangi güçler savaştı, kimler kazandı? Partilerin milletvekili aday listelerini Y S K'ya verdiği pazar günü aday adayları ve parti yöneticileri için en uzun gün oldu. Listenin ön sırasında yer almak için partilerde adeta güç savaşı yaşandı. Çanakkale adaylarını belirlemeden en büyük savaşın AK Parti Çanakkale listesi için yaşandığı öğrenildi. AK Parti'de hangi güçler savaştı, kim kazandı? Evet. Ayhan Gider'in birinci sırada olması, AK Parti'de neler yaşandığının da bir belirtisi. Bunu daha sonra yorumlarda size açıklarım. Şimdi hemen okuyup geçeyim. Siz de merak edin. Evet, Kültür Merkezi açılışını karma karışık oyunuyla yaptı. Evet, Çanakkale Belediyesi Yeşil Yerel Yönetim Binası ile birlikte yapımı tamamlanan Çanakkale Belediyesi Kültür Merkezi'nin açılışı sekiz Nisan iki bin yirmi üç Cumartesi günü sahnelenen Çanakkale Belediyesi Tiyatro Topluluğu'nun karma karışık oyunu ile gerçekleşti. Evet, şurada da beni görüyorsunuz. Fotoğraf birazcık Flu çıkmış. Evet, biz de açılışını yaptık. Gerçekten çok güzel bir salon oldu. Memleketimize hayırlı uğurlu olsun diyelim. Hizmeti kim verdiyse, kim ettiyse herkese zaten teşekkür ediyoruz. Bu da bir borcumuz. Türk Polis Teşkilatı'nın yıl dönümü kutlandı. Türk Polis Teşkilatı'nın kuruluş yıl dönümü dolayısıyla Cumhuriyet Meydanı'nda tören düzenlendi. Törene Çanakkale'ye yeni atanan Emniyet Müdürü Celal Taşçı katıldı. Evet, buradan kendisine tekrar hayırlı uğurlu olsun diyelim. Çanakkale'mize ilk yaptığı icraat bu Çanakkale girişlerindeki denetleme istasyonları vardı biliyorsunuz. Emniyetin orada bir sürü betonlar vardı, bariyerler, beton bariyerler. Bunları kaldırtmış aldığım haberlere göre Allah'a teşekkür ederiz. Çanakkale hiç yakışmıyordu. Sanki Suriye'ye topraklarına giriyorsunuz veya başka bir Orta Doğu ülkesinin topraklarına giriyormuş gibi böyle tuhaf bir şey vardı. Hadi kontrol de yoktu son zamanlarda, hiç kimseler de yoktu. Vallahi iyi olmuş, sağ olsun müdürüm. Teşekkür ederiz. Evet, işte Çanakkale C H P ve İYİ Parti'den milletvekili aday tanıtımı yapılmış. Evet, gördüğünüz gibi İsmet Güneşhan, Yeşim Karadağ ve e, Özgür Ceylan burada. Burada Sayın Rıdvan Uz, İYİ Parti burada. Evet, yüz yetmiş sekiz yıldır ülkenin huzur ve güvenliğini sağlıyorlar. Türk Polis Teşkilatı'nın kuruluş yıl dönümü. Onları da candan ve yürekten kutluyoruz. Bizim asayişimiz için, bizim e, iyi yaşamamız için kendilerini gece gündüz bu görevde feda ediyorlar. Zaman geliyor, canlarını veriyorlar. Allah razı olsun diyelim onlardan. Evet, Vitamin Gazetesi. Böylesi ilk kez yaşandı. Gültekin Yıldız'ın bir e, tweetini paylaşmış gazete. Milletvekilliği aday adaylığı süresinde şahsıma gösterdiği teveccüh ve destekten dolayı AK Parti teş- Çanakkale teşkilatlarımıza ve Çanakkale hemşerimize, Çanakkale için, Türkiye için ben de Cumhurbaşkanımız ve milletimizin yanındayım diyen aday adayı arkadaşlarımıza teşekkür ederim demiş. Gültekin Yıldız biliyorsunuz aday olamamıştı. yirmi sekizinci dönem milletvekili seçim için aday adayı olan AK Parti'nin kurmay isimleri arasında Y S K'ya sunulan aday listesine tepki gösterenler oldu. Başlık şöyle: teşekkür, sitem, istifa. Aday sıralamasının açıklamasının ardından teşekkür açıklaması yapan da oldu. Sitem yüklü sözler ile tweet atan da, dahası sıralamaya tepki gösterip istifa kararı alan da oldu diyor. AK Parti'de ortalık birazcık karışmış gibi aday E, açıklanması sonrasında her partide olacak bir şey. AK Parti için söylemiyorum sadece. E, burada şey olduğu için. Evet, e, Timur Ay da bir tweet atmış. Medeni cesaretimizi göstererek partimize destek olmak amacıyla aday aday olduk. İlçe ilçe gezdik, sonra teşkilatlarımızın teamülüne katıldık ve son olarak da Ankara'ya mülakata girdik. Sonra ne oldu? Hiç aday adayı olmayan kişiyi birinci sıraya yerleştirdiniz. Numan Kurtuluş'u da etiketlemiş Timur Ay. Evet, işte böyle temayla soktular, <laughs> Ankara'ya gönderdiler. Ee, hiç olmayan kişiyi birinci sıraya yerleştirdiniz diyor Timur Ay. O da haklı. Herkes haklı. Geçelim Biga'nın Sesi gazetesine. Biga'da polis haftasının yüz yetmiş sekizinci yıl dönümü kutlandı. Evet, biraz önce e, sunmuştuk. Biga'da da kutlandı. Karabiga'da tarihi caminin restorasyon çalışmaları devam ediyor diyor. E, haberde Marmara'da deniz alarm veriyor. Sebebi aşırı avlanma ve kirlilik. Bigalılar şoförlerden şikayetçi. Toplu ulaşımın şoförlerinden şikayetçilermiş. Ayvacık gazetesi milletvekili adayları belirlendi. Çanakkale'den AK Parti, C H P ve İyi Parti milletvekili adaylarını açıkladı diye bir manşet yapmış. Kemal Kılıçdaroğlu bugün Çanakkale'de olacak. Evet, e, açıklanan e, programa göre saat on üç otuzda yeni yapılan Çanakkale Belediye binasını açılışında bulunacak. Yanında İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın da olacağı söyleniyor programda. Evet, geçiyoruz Doğuş Gazetesi'ne. Son gazetemiz Doğuş Gazetesi, Polis Teşkilatı yüz yetmiş sekizinci yaşında. Manu Çanakkale'de on dört Nisan'da izleyicilerle buluşacak. Animasyon biliyorsun, Çanakkale'nin anlatıldığı bir animasyon filmi. Meyve ağaçları çiçek açtı, bahar geldi, tarım ailesi iftarda bir arada şeklinde haberler yapılmış. Efendim, daha önce de söylemiştim, belki siz bu programı ilk defa izliyorsunuz. Diğer gazeteler niye yok derseniz, biz o gazetelerin manşetlerinde e, basın ilan kurumunun sayfasından alıyorduk. Alıyorduk ama şimdi artık alamıyoruz çünkü diyor, dedi ki basın ilan kurumu bu bana ait bir şey, üçüncü şahıslar kullanamaz şeklinde bir e, ibare yayınladı. Bu ibareye karşılık biz de oradan almak istemedik kanuna aykırı bir şekilde. Evet, bugünlük de bu kadar. Yarın tekrar birlikte olmak umuduyla hoşça kalın diyorum.